Selamünaleyküm değerli dostlar. Allah'ın kulunu sevmesinin bazı işaretleri vardır. Birincisi imtihan edilmek. Musibetler ve felaketler insan için birer imtihandır ve Allah'ın onu sevdiğinin bir işaretidir. Sahih bir hadiste şüphesiz büyük mükafatlar büyük belalardandır. Allah bir topluluğu severse onları sıkıntılarla imtihan eder. Rıza gösterirlerse rıza bulurlar buyurulmaktadır. Diğer bir işaret ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kılavuz etmek. Yani onu örnek alıp onun yolundan gitmek. Nafile ibadet etmek de ayrı bir işarettir ki Allah kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder. Sonunda sevgime erer buyurmuş. Kıymetli dostlar, bir diğer işaretle inananlara karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı sert olmaktır. Allah rızası için cihada devam etmek ve onun haricinde hiçbir şeyden korkmamaktır. Ayrıca birbirini sevip ziyaret etmek, birbirine yardım etmek ve birisine Allah rızası için samimi nasihat etmek de Allah'ın kulunu sevmesinin işaretidir. Güzel insanlar, Rabbimiz kullarını sever ve onların doğru yol üzeri ona yakın olmasını ister. Cenab-ı Hakk'ın sevgisini, rızasını kazanmak için elimizden geleni yapmalıyız. Rabbim başarabilmeyi ikram eylesin.